Cevizli tepsi ekmeği diyelim adına olmazsa. Aralarına ceviz koyacağım ve kat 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 hamurları açacağım. İlk yufkamı açtım arkadaşlar. Bakın birazcık tepsiden, tepsiden taşırdım. Daha sonra bunu üstüne kapatacağım. Şimdi zeytinyağıyla sıvı yağını karıştırdım. İyice yağlıyorum. Daha sonra üzerine ceviz serpeceğim. Ve bu şekilde kat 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 diğer yufkaları da yapacağım. Üzerine diğer yufkaları tabii küçük açacağım. Üzerine kapatacağım. Böyle böyle altı kat, bununla birlikte yedi kat olacak. Görüşmek üzere. Arkadaşlar çok sıcak henüz ama